Dünyaya dağılmışız. Neler neler başarmışız ve şimdi buradayız. Ve biz şimdi o atalar neler başarmış, neler yapmış onları keşfedeceğiz. Ve hepsi burada toprağın altında saklı gizli. Biz onları ortaya çıkarmaya çalışacağız, tamam mı? Çocuklar, ilk insanlar nerede yaşıyordu biliyor musunuz? Mağara, süper.
Sen bilene bile.
Mağaralarda, ağaç kavuklarında, kuytu köşelerde, burada gördüğünüz gibi. Bu Fransa'daki bir mağara, ilk bulunan mağaralardan ve burada duvar resimleri dediğimiz bizim elleriyle yaptıkları, yani bitki kökleriyle e, boyalar elde edip elleriyle ya da bir şekilde çizdikleri sanat eserlerinin olduğu. Burada komünel bir hayat yaşıyorlardı. Yaklaşık on yirmi kişilik gruplar halinde. Nereden biliyoruz bunların o kadar gruplar halinde yaşadığını biliyor musunuz siz?
Duvar resimlerinde var. Antik dünya.
Evet, bulunan kemiklerden, oradaki insan kemiklerinden ve oradaki alanda kaç kişi yaşayabilir? Bunu bütün arkeologlar, bilim insanları hesaplıyor, buluyor ve oradaki yontma taşlarından bir sonraki ee, öncelikle ama mağarada, duvarda hangi resimler var bunu görüyorsunuz. Neler resmetmişler? Bulabiliyor musunuz?
Ben sonra
Biraz ters duruyor ama yine de keşfedirler sanırım. Evet, ne bulmuşlar?
ben sorabilir miyim? Ben, ben görüyorum ki bir tane ceylan, bir tane de domuz gibi bir şey.
Başka bir şey gören var mı?
Ee, inek ve domuz.
Bunlar muhtemelen
Ben de, ben de ata benzeyen bir bir şey gördüm. Maymun gibi bir şey gördüm.
Oğlum benim ya. Ağlayacağım şimdi.
harikasınız, yaratıcı bir gücünüz var. Muhtemelen bunlar avladıkları hayvanların resimleri.
Oğlum benim. Bizi hiç konuşmuyor. Oğlum.
Kendinden sonra gelecekleri oraya not bırakmışlar. Biz burada bu hayvanları gördük. Bunlar var burada. Muhtemelen bu sadece bir varsayım. Biz sadece öyle düşünerek çizdiklerini hayal ediyoruz. Çünkü bize bir not bırakmamışlar. Yazı daha icat olmamış, yazılı kağıt bırakmamışlar ki bize söylememişler. Biz sadece hayal edip tahmin ediyoruz. Bu taşlarla çocuklar, yani günümüzde bıçak, makas, keski, dilgi sizin elinizde aletler var ya, o zamanlar sadece bunlar vardı. Taşları birbirine sürte sürte keserek keskinleştirdiler, sivrileştirdiler ve bunları hayvanların kemiklerini ayıklamak için, etlerini kesmek için kullandılar. Dikkatli olun. Bıçak veriyorlar mı? Burası da Göbekli Tepe. Göbekli Tepe'yi duydunuz mu? Söyle bakalım.
Evet.
Ee, evet. Ne, ne? Şey, şey olarak.
Efsanesini duymuştum.
Göbekli Tepe'nin. Harika. Göbekli Tepe efsane zaten. Milattan önce dokuz bin beş yüz on bin yıllarına doğru dayandırılıyor.
Yani.
Neolitik'te biz e, yaklaşık olarak her şeyi biliyorduk bu tapınma iş, işlemlerinin olduğunu. Fakat burada Göbekli Tepe ile aslında bunun çok çok daha eskiye gittiği ortaya çıktı. Bizim için çok önemli çünkü Türkiye topraklarında, sınırlarında ve